Meslek Lisesi'ni temsilen buradayız. Bölümlerimizin tanıtımını yapmaya geldik Kapanca Festivali'nde. E, grafik tasarım bölümünü temsil ediyoruz. Bir yandan e, yiyecek içecek bölümümüz var. Ürünlerimiz var. Grafik tasarımda da şöyle yaptığımız işler var, gösterelim. Ambalaj tasarımları yapıyoruz, maskeler yapıyoruz. Şu şekilde boyamalar yapıyoruz. Yine yiyecek içecek e, bölümümüzün temsili hocamız. Buyurun hocam siz de.
Merhabalar. Ben Nuh Çimento Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Yiyecek İçecek Hizmetleri Bölüm Şefiyim. Ee, öğrencilerimizin yaptıkları ürünlerle buradayız. Ee, kısaca ödüllerimizden de bahsedeceğim. Geçen ay Cezayir'deydik. Bu iki kupa hijyen ve salon birinciliğinden geldi Cezayir'den. Ee, Türkiye'de ilk altın tavayı alan okuluz. Ee, klasmanda en çok altın madalyayı aldığımız için bu sene de e, en çok e, derece alan okul aldığımız olduğumuz için aldık bu altın kepçeyi de. Bu da çok özel bir ödül. Ee, Nevin Halıcı e, hocam, e, Türk mutfağını tanıtan dünyaya akademisyen hocamızın vakfından e, alan kız meslek lisesiyiz. İlk, şu an ilk biz aldık. Devamları inşallah öbür okullarımıza nasip olsun.
Hocam siz tanıtırken
Ben Nihayettin Ay, Nuh Çimento Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdür Yardımcısıyım. Kapanca Sokak Festivali bu yıl ikinci kez yapılıyor. Ee, bir festival ilimizin bir değeri olacak inşallah. Ama bizim okulumuz Kocaeli'nin ilk açılan e, lisesi, seksen beşinci kuruluş yıl dönümünü kutlayan bir lise. Bu anlamda sizler yolun başındayken biz çoktan yolu ilerledik. Bu festivalle birlikte okulumuzu tanıtma imkanı da yakalamış olduk. Bu festivale renk katmak dileğiyle iyi ki Kapanca Sokak Festivali var.
öğrencilerimize de birkaç bir şey söyleyeyim.
Evet, bir şey söylemek ister misin?
Ee, biz Naqşbendi Kız Meslek Okulu'ndan geliyoruz. Kendi yaptığımız mancarlı kandıraya has özel pidelerimiz var. Yanında peynirli olarak. Ayranlarımızla beraber satış yapıyoruz. Kendi atölyemizde yaptığımız kurabiyelerimiz yanında meyve suyumuzla beraber sizlere ikram ediyoruz. Hepinizi bekliyoruz.
Teşekkür.
Bitirme şu canlı yayın.
Bakalım mı neredeymiş?
Alabiliyor muyum?
Gel. Hayır. Değil mi?
Evet, e, Nuh Çimento Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemizin e, çok güzel ürünlerini, e, el yapımı ürünlerini ve gastronomisini tanım, tanımış olduk. E, Nuh Çimento okulumuzun e, Kocaeli'nin gururu, İzmit'in gururu bir okul. E, bol bol gastronomi, gastronomi adına ödüller almış bir e, okulumuz. E, Kaymak, e, İzmit Kaymakamımızla yaptığımız görüşmede bize bahsetmişti. Biz de çok heyecanlanmıştık. İzmit Kaymakamımız e, bu festivale katılmaları konusunda e, düşünce belirtmişlerdi. Ve kaymakamımızın o davetiyle e, Kapanca Sokak Festivalimize katıldılar. İyi ki katıldınız, iyi ki bizimle oldunuz. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese.
E, şimdi Akçakoca İlkokulu'nun e, meydanındayız. Burada çocuklarımıza workshoplar oluyor, yüz boyamalar oluyor. Burada da Kocaeli Üniversitemizin e, gönüllü öğrencileri, öğrenci kulüpleri çalışıyor. E, yine Kapanca Sokak Festivali kapsamında öğrencilerimiz buradaki etkinliklerde e, İzmit Belediye'mizin e, kadınlarının e, ve hocalarının e, himayesinde güzel etkinliklerle buluşuyorlar. Şimdi hep onları izleyelim.
Gidelim dinozoru bulmaya, ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma. Tüm gücünü topla. Karşıma çıktı bir köprü. Koptu kopacak halat köprü. Geri dönelim mi? Devam edelim mi? Gıç, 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 gıç. Gidelim dinozoru bulmaya, ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma. Hadi tüm gücünü topla.
Evet, al. Bak bu böyle.
Dinozor! İşte orada.
Kaçacağız şimdi.
Bize bakıyor. Aa, peşine sırtıma binin diyor. Hadi binin.